Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani.
Adam Koko'dan 19 emiş, 22 emiş, 18 emiş, 13 emiş kuşak donate'i geliyor. 22 emiş hayatımda ilk defa gördüm bu arada. Canlar Madame Coco'dan gelen donate'i 16 emiş yakışıyor mu diyor. Haklı. Hemen deniyoruz. Şöyle 22 emişi 25 yapmaya falan çalışacağız. Oyundaki en imkansız şeylerden birisiymiş muhtemelen. Ama niye olmasın diyorum. Teo abi selamünaleyküm, aleykümselam. Kombinasyon diyorum. İlk defa bu kuşakları bir üste atma muhabbeti var bende. 19'ları değil şu 13'e atıyorum abi. Kombinasyon başarısı olursa ikinci kuşak yok edilebilir abi. Hiç sorun değil. Haydi bakalım diyorum. Hop. NT. O zaman <laughs> kuşağımızı veriyoruz. Cebimizden misali. Hemen şöyle kombinasyon diyelim. SAS koyuyoruz. Teo beni seversin, hatırla. Hatırla Canoski'yi 25 emişi ver. Simyada çok yaktık. Bak kendi kuşağımı veriyorum bak. Anladın mı olayı? Ver geç. Tak. Evet canlar, son bir tane okçumuz kalmıştı. Tak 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 deyip kestik bunu da. Hayırlı olsun. Eyvallah kanka diyelim. Canlar iki kişi yaptık görevi, çok eğlenceliydi. Chatten aslında çağırdığım birkaç kişiyi de level farkı olduğu için grup kuramadık. Çok özlemişim eski günlerdeki bat zırhlamayı. Eğlenceliydi, hem daha kısa zamanda bitirdik. Yazda da buradan teşekkürler. Şimdi atımızı zırhlayalım. Bundan sonraki süreçte biraz elime hep geçerse unutma parşömeniyle bir anda atı askerlemek istiyorum. Yani at skin'e ihtiyacımız var çünkü. Haydi gidip alalım abi. Artık ne kadar süresi kaldı? Burada yeni sistemde yazıyor diye biliyorum. 11 saati var. Yarın sabaha atımızı artık yavaştan askerlemeye başlarız. Canlar Zero TV bize iki tane misli verecek. Dene şunları dedi. Yani şunları dene dedi. Yavaş yavaş ağır adımlarla koştuk geldik, bakalım ne olacak. Şöyle bir kuşak geldi. Bu arada hakim kuşağı da satılmış. Hakim kuşağı. Ah be, diğeri satılmış, tamam. Kanka bereketli geldim bak. Zero. Vallahi bereketli geldin, öyle söyleyeyim sana. İlk defa deniyorum hayatımda. Kanka farlağa geçti. Öncelikle farlak KO. Herhalde işi kurtaran şey Efsun olacak. Böyle bizim Yakut'u gösterelim. Şöyle parla bak, Yakut var bak. Burada abim var. Bunun gibi olacaksın, tamam mı? Hop. Evet canlar, Ambush'la güzel bir kumara gireceğiz. Şöyle bir şey. Efso Yakut var ya bende. Bunu üste atacağız. Yanarsa Efso Yakut bende. Geçerse duvar gelirse Efso Yakut bende. Geçerse STR Ort artı bir şeyli gelirse de Yakut'u Ambush'a vereceğiz. Çok enteresan bir kumar bu arada. Çok garip, bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey deneyeceğim. Efso Yakut bu. Hiç bekletmeyeceğim. Çok enteresan bir kumar. İlk defa bir Yakut'un geçmemesini istedim. Geçti. İnşallah Efsun gelmez. Bakıyorum. Efsun gelmedi.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayatımda girdiğim en enteresan kumardı bu arada. Heo. Evet canlar, şimdi şöyle güzel bir trade'imiz olacak. Salih abimiz sağ olsun yardımcı oldu. Şöyle bir 10x vereceğim. Fiyatı 5.5 won zaten biliyorsunuz. Salih abi de böyle bir 15 blok 20 şeytanlı titan kalkan veriyor. Heo abi diyelim. Eyvallah. Hayırlı uğurlu olsun. Kalkanımız da artık hazır. Buna güzelinden bir artı basacağız artık.
Aa,
7 oldu yine. Ya şükür diyorum ya, 8'de yakıyor. Tabii 8'de yakması da iyi değil de en azından tak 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 diye aşağı düşmüyoruz. Mental FF olmuyor yani, öyle bakıyorum olaya. Sefa şanslar azalıyor. Bir kere daha deneyeceğiz. Yangımız azaldı herhalde. Son 13 13 26. Son 1-2 denemelik bir şeyimiz kaldı. Böyle manzaralı bir yere gideyim ben.
aynen.
Canlar, burada biz çok balık tuttuk C3'te ekiple beraber.
Blok.
Yani oyun hakkımızı versin. Geçirsin artık daha fazla. Tak tak tak. Tak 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 tak. Güzel. Bak 7'yi üzmüyor kanka, 8'i üzüyor. Bence bu sefer sen de denedik, 8'i geçirdin sen Sefa. Canlar, Titan'ımız artı 8 olmuş bulunmakta. Hayırlı olsun. Madame Coco sayesinde. Madame Coco geldi. Gel kanka çözeriz dedi. Parşu at, demirci bilmem ne falan filan derken hallettik. Kendisine teşekkür ediyoruz. Adamdır. Elması şu anda tak tak.
O da iyi. Hayırlı uğurlu olsun.
Beceri hasarına karşı koyma. Deneyelim bir kritik için bakalım ne olacak. Kritik güç şeytan. Geldi kanka. Kritik güç şeytan. Öncekinde ne vardı? Delici de vardı değil mi? Canlar, kuşağımız hayırlı uğurlu olsun şükür. Subhanallah, şöyle bir kuşağımız olacak artık. Çok güzel bu kuşak. Oranlara bir bak. Nanay. Kritik güç şeytan falan filan hepsi var. Hayırlı olsun. Şimdi hasar denemesine gideceğiz. Haydi bakalım. Canlar şöyle safilerimiz hazır. Şunu yani takmayı düşünüyordum ama yani gidip bir savaşçı suralı bir şey istiyorum. KS atanlara karşı falan filan kavgalarda. İşimizi görecek. Parla atacağız. Umarım geçer bir de savaşçı sıra. Yani iki sura iki savaşçı falan filan gelse de okeyim bu arada. Haydi bakalım. Artı 4'ü de basmıştık ama gitsin. Önemli değil diyelim. Koyalım. Koyalım. Tak. Geçti. Hayırlı olsun. En azından zarar çok büyük değil. Efsun istiyoruz. Çok mu şey istiyoruz Canoski? Tak. Savaşçı, ninja, şaman. Oğlum 10 numara geldi ha.
Hayırlı olsun kankam.
Harbi hayırlı olsun kanka. Elinize sağlık.
Sabah.
Canlar parlak simyamız hayırlı olsun. İlk defa parlak taktık. Heo. Son bir simya kaldı sadece. Son simyadan sonra set tamamlanıyor. Bonusları falan filan ekleyecek. Haydi bakalım verileni 10x diyelim. Evet canlar, Çar Otav'da 102'ye ulaştı. Yani yabı falan basarak kasıyoruz yavaş yavaş artık şimdilik. Dün Jotun yaptık. Şöyle sandıklarını açayım. Burası işte 80'en bir 10 arası bir ederi var. Ben açayım. İçerik olsun. Siyah boya. Siyah boya para ediyor muydu emin değilim. Mavisi mi ediyor, siyah mı ediyor tam bilmiyorum. Bilgeliğin kemeri. Yani bunları pek bilmiyorum ama herhalde para etmeyen bir şey. Kerpez çöp. Bilgeliğin kemeri çöp. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Kırmızı boya acaba para ediyor mu? Onu da bilmiyorum. Açıyorum, açıyorum.
Ejderha alevi. Yani herhalde çok iyi şeyler çıktı ama fiyatlarını bilmiyorum. Metin 2'de geçen videoda bir hata yapmışım. Onu ben izlerken fark ettim. Ben Mitsi'nin Efsun'un beceriyi karşı koyması gerektiğini bilmiyordum. Ben o gün gitmişim bunları üste atmışım hatta. Öyle bir anlaki yaşamışız. Yapacak bir şey yok. Şimdilik böyle bunların da fiyatını öğreneyim. Herhalde kârdayız ama bilmiyorum. Canlar an itibariyle şu anda 103 level oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Hayatımda ilk defa 103 level oluyorum. Hatta bu çarda hayatımdaki tüm ilkleri yaptım. İlerlemeye devam ediyoruz. Hedef 105 level olmak, bir Zodiac takmak. Haydi o zaman Metin'le beraber 103 level hayırlı uğurlu olsun abi. Çok güzel oldu. Çok da iyi oldu. Yani böyle kasmaya devam edeceğiz. Bu arada yaşama isteğini ilk defa açacağım. İnşallah 17'de olur diyelim. Garibanın yüzü zaten gülme, böyle bir şey beklemiyordum. Olağanüstü bir şey olurdu. Hesabı şöyle 103.5'a falan getirmeyi düşünüyorum. Oradan sonra ot aldı 104 falan filan derken rahat rahat kasacağız umarım. Haydi bakalım kasmaya devam edelim biz. Evet, gecenin 3'ünde Ortiş görevini vermeye gidiyoruz. Bir de bir şey öğrendik. Benim ruh kemeri takmam lazımmış. 500K'ya aldık. Canavar veriyor. Çok güzel. Bunun böyle 3 canavarı olsa bile kafi bize. Artı 6 3 canavar veriyor herhalde. Yalandan bir 7 denemesi de yaparız ama parşömene ihtiyacımız var. O yüzden ayışı açacağız. Bir yandan da Ortiş görevimizi şöyle verelim. Haydi kabul et. Adamsın. Son bir Ortişimiz kalmış bu arada. Hayırlı olsun. Bunları da şöyle sizle beraber açayım. Artı basma faslında görüşürüz. Parşömene ihtiyacımız var bol bol. Bir tane parşömen çıktı. iki tane parşömen çıktı. Çok güzel böyle 7-8 tane parşömen vermesi imkansız mı sizce? Az imkansız gibi, vermemeye başladı. İlk başta verdi, sonra bir daha göstermedi. Hiç parşömen vermedi. İlk başta verdi, bir daha göstermedi. Parşömen diye bir şey var mı kanka oyunda? Metin 2'de parşömen var mı? Biraz 4 güzel. Son anda bir gösterdi yalandan. 5 bak son anda bir güzel oldu gerçekten. Ben envanteri temizleyeyim, hemen geliyorum. Haydi bakalım basalım şöyle. Yang bedelleri çok fazla vardı. 100k istiyor şunu basmayı mesela. 100k gittik. Buna kaç istiyor acaba? 125k istiyormuş. Okey. Buna kaç istiyor? 150k istiyor. İlk başlarda zaten otomatik geçtiği için bu sayede fena değil. İki canavar geldi. Buradan sonra parşömen gerekiyor herhalde. Tak atıyoruz. Çok güzel. Artı 6'ya 3 canavar oluyor. Gayet iyi bence bu arada. Artı 6 oldu. Artı 7 ne veriyor? Yine 3 canavar. Denenir. Yani ilk defa bastığımız için denenir birkaç kere şöyle. Tak diyelim, tak diyelim. Yandı. Happens. Şöyle tekrardan hemen basalım bir. Güzel. Bir kere daha deneyeceğim. Hop. Çok güzel. Artı oy, 4 canavara çıkıyor. 8'e tabii ki deneyeceğim. Çünkü bir şeyin ilki ise o iş yapılır. Yandı. Happens. Bir daha demircili atıyorum. Tak tak. Yaktık. Keşke altıda bıraksan Canoski mal mısın diyorsunuz. Bir enerji alalım gelelim. Canlar level up 105 gelmek üzere. Uzun bir süre durmayı düşünüyorum. Level kasmak istemiyorum abi artık. YouTube'a da bu level kasmayı gördüğünüz son video olsun yani. Sonradan belki kasar 110'ları bilmem nelere hiç gerek yok. 99 76 105 olacağız. Zodiac ayarlamaya çalışacağız bir şekilde. Yani hesabı geliştirmek lazım. Ateş ayakkabısına vesaire geçmeye çalışacağız. Üzerimizde IP'lerim var. Bunlar bir var ediyor şu anda. Böyle 99 82 83 ilk defa 105 olacağım. Yani bu sunucuda hep ilkleri yaşadık kendimiz için biz. Ve Havada patladı ama olsun. 105 kanka. Gidiyorum abi. Ormanda beni bir saniye daha tutamazsınız ama şurada bir tane daha pelerin düşürmem lazım. Şunun için biraz duracağım. Şimdilik KO. Canlar, Ortiç'in son görevi bu arada. Haydi bakalım, SAS son görevde genelde yakmaz bizim biyoloğumuz diyelim. Aynen öyle aslanımsın şimdi, bilmem ne ucube bir şey alacağız. Hareket hızı alacağız HO. Evet canlar, kayıtta göstermediğim şöyle bir 10x yaptık. Biz tekte geçti 55M tanesi. Antikaları 55M, ev suları da 1.5 10 falan filan gibisinden geçirdik bir kere. Şimdi bir kere daha gireceğiz. 48M'de düşmüş antikaları. İnşallah geçirir diyelim. İhtiyacımız var yani gerçekten. Tak tak tak. Tak tak tak. Abi yangım yok. Yangım yok, deneyemedim. Son paramızı almıştık. Ama <laughs> son paramızı da aldık, deneyemedik abi. Hissetmiştim bir de ya. Vallahi hissetmiştim geçecekti. Tak tak tak. Çok güzel be. Vallahi hiç yakmadı bugün isim ya. Kritik ve blok istiyorum. Çok bastım. Hep duvar geldi. İstenmeyen Efsun geldi. Blok artı kritik istiyorum sadece. Allah kahretsin. Gelmiyor kanka. Bu Mits'de 12'de bana Efsun gelmiyor ya. Evet canlar, bildiğiniz gibi bizim bir tane Mitsi 10x'imiz vardı, duvar. Bir tane duvar satın aldık 2080'e parlağa atıyoruz. Geçerse, duvar gelirse aynı para yani. Direkt 5.5 bana gidiyor. Ama Efsun gelirse takıyoruz abi. Takıyoruz yani. Bunu istiyorum sadece. Yanıp güzel Efsun gelirse de benim için sorun değil bu arada. Haydi bakalım. Yanmasın ama. Saflık derecesinde atılıyor diye biliyorum bunu. Tak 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 tak. Çok güzel. Yakmaması gerçekten beni mutlu etti. En azından zararımız yok gibisinden. Efsun gelsin ama artık ya. Şu Efsun Canoski'ye verilsin. Çok fazla 10x bastım. En fazla bastığım simya 10x oldu. Kritik blok. Yanına delici oku mokunu istemiyorum bile zaten. Abi ben Sursuz'a neye gideyim kanka ben ya? Aynı Efsun geldi abi. Sen dene bir şeyler. Ben yapamadım reis. Donate. Eyvallah canım, çok teşekkürler. Evet canlar, az önce bir Mitsi 10x donate'i geldi. Şöyle bir tane de ben aldım. Pardon, şu donate geldi, bir tane de ben aldım. Gideceğiz, dün parlağa denedik. Geçti ama Efsun gelmedi. Bugün yine aynısını yapacağız. Umarım geçer, zarar olmasın ve Efsun da gelir yani. Önce böyle yapıyorum. Arındırılamaz diyor. Oyun anlıyor ki ulan bu adam salak, ben bununkini geçireyim. Enayi gibi zarar etmesin diyor. Tak tak tak. Geçti, çok güzel. O Efsun gelsin. Artık denediğim kaçıncı 10x bilmiyorum. Gogo'va buradan çok teşekkürler var tekrardan. Haydi kritik blok. Delici blok yansıtma. Kanka bosslarda kritik şart ya, öyle diyorlar. Canlar yine geldik. Bu sefer iki tane Efsun 10x aldık. 2080'e. Messi atacağız. Geçmesini istiyoruz. Çok mu şey istiyoruz? Çok simya bastık seninle beraber simyacı, biliyorum. Seni seviyorum diyorum ama. Hadi görevini de aldım yalandan gaming. Hop.
Hop hop hop. Geçti. Geçti abi ama bak kritik blok. Yanına bir şey gelmesin ya. Bak kritik ve blok istiyoruz. Kritik ve blok istiyoruz. Hayırlı olsun abi. Chatten birisi bildi. Crit yansıtma blok HO dedi adam, harbiden geldi ya. Oh be. Vallahi öyle bir rahatladım ki şu an. Artı 4 10x'imiz hayırlı uğurlu olsun. Daha fazla geliştirilemiyor zaten kendisi. Şimdi set bonusu alacağız. Tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Başta Sefa olmak üzere tüm destekçilerimizi. Takmak yerine O2 12 start... Sefa'nın trole bak işte. Max benim destekçi. Neyse. Gogo'ya tekrardan teşekkürler diyoruz. 10x'imizi hop. Efsunları tekrar bakalım şöyle bir takıyoruz abi. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ve şimdi bir şey geliyor. Geliyor bak, sesi duydunuz. Set bonusu geliyor abi şimdi. Etkinleştir diyorum. Şu anda 9 ort veriyor. 165 STR veriyor. Bastım. 5 ort geldi ekstra. 90 STR geldi ekstra. Buna ne geldi? %5 5 5 daha fazla geldi. Yeşim'den EP. Can kaç K oldu? Şunu bas. 18.5'lara geldi can. Bunda yok EP mesela. Bunda yok EP. Yani 24K'lara falan mı gidiyorsun? Ne diyorsun ya? Hadi bakalım. Hop hop hop. Çöp. Hop hop hop. Çöp. Tak tak tak. Siyah boya para ediyordu diye hatırlıyorum ama emin değilim. Aa, şeytan zırhı attı. Bunu hiç giymedim hayatımda. Şöyle bir giymeyi deneyelim abi. Uy, oğlum ne kadar güzelmiş lan. Güzel. Bunu da açalım. Diken pençe çöp. Antikaplet çöp ve çöp.
Tane zırh geçmesi lazım kanka.
Abi hazır mısın? Tut tut. Üzerinde tut.
1
Bir tane sen bas. Bas kanka.
2
Bas.
Bas.
3. Aa kanka. Şu an
Hiçbiri
Yapma.
zırh yok mu garanti?
geçmemiş.
Garanti zırh yok mu?
Yok.
Ayakkabı geçti.
Belki birinci sayfada vardır.
Yok yok, orası da doluydu.
<chuckles> İçim kan ağlıyor.
Ananı sikeyim ya.
İçim kan ağlıyor.
Kanka hata oluştu, hata oluştu, hata oluştu, hata oluştu. Bu büyük şanssızlığın üzerine hemen kolayca bir artı 7 bastık. Umarım geçer diyelim. Yani geçmesini istiyoruz. Burada değil, pardon. Totem yok, bir şey yok. Basıyoruz. Kanka hata oluştu ya. Artık 6. denememiz falan filan olması lazım herhalde. Bu sefer olmasını istiyoruz. Olsun, gece en azından biraz helal be geçirdik gibisinden bir duyguyla uyuyalım. Bunu istiyorum. Yerdekilerden bir tanesini alıyorum. Tamam diyorum. Bir tanesini daha alıyorum. Şöyle garip bir totem. 1'e bakıyoruz. 1'de yok çünkü. Orayı aldık. 2'ye bakıyoruz.
Kanka yine hata oluştu. Çünkü yayın dışı çektiğim videoyu biliyorsunuz. Çok fazla ateş ayakkabısı yaktık. Şimdi Golden Sura kardeşimiz için ateş ayakkabısı deneyeceğiz. Umarım geçer. Yani bizim şanssızlığımız onda güzellik bulsun. Ona gitsin en azından, o şanslı olsun bugün diyelim. İlkini basıyorum. Ateş ayakkabısı hayırlı olsun kardeşimize. İkincisini basıyorum. Bir ateş ayakkabısı daha. Hayat işte böyledir. Konuyu biliyorsunuz canlar. Şimdi kendimiz için bir tane daha şeytan boynuzu zırh yaptık. Umarım geçer. Daha fazla zırhla uğraşmak istemiyorum. Diğerlerine geçelim. Ateş ayakkabısı yapalım kendimize vesaire. Şöyle balina kemiği zırh. %30 şans ile hop. Canlar yine geldik.
Harbiden %30 kanka.
Evet yani 100 artı 8 yaptık bu arada, %40'a çıkardık. Kendimiz için deneyeceğimiz 10. beta item. 9 tanesini %30'da geçirdik. Başaramadık. Sonra da yayıncı totemi yapalım. Şöyle sohbet satırını gizleyelim. Hop. Arındırma diyelim. %40 ihtimalle deniyoruz bu sefer bu arada canlar. %40 artı 8 olarak veriyoruz şu anda. Bastım. Sefa ne oldu kanka sence? Aldık mı şunu?
Aldık artık yeter ya.
Aldık mı?
Yeter aldık.
Elektrik oldum. <laughs> Elektrik oldum.
O Oy.
Elektrik adam. Kanka.
Abi senden elektrik alıyorum bak.
İdare eder mi? Oğlum sizin idare anlayışınız ne ya? Harbi trollüyorsunuz canlar. 15 rüzgar, 10 EP absorbe. Ah şimşeği 15 arası 10 şimşek, 10 böyle bir tane yakaladık sonunda. Çok güzel. Ormanda o kadar rahat olacağız ki artık canavarı artık EP absorbesiyle beraber. Hem de bunun işte büyülü orman kısmı, ya büyü ormanı var ya işte büyü de gereken. Orası için de 10 numara oldu. Artık bu ucubeyi takmaya ihtiyacımız yok. 30 STR vermesin, mini EP vermesin. Böyle baba gibi bir zırh giyelim yani. Level atladıkça da buna artısını basarız zaten. HV'de o abi. Evet canlar, Zero TV ile çok güzel bir anlaşmamız olacak. Kendisi buradan teşekkür ediyorum. Ateş ayakkabımız oluyor. Yani şu ruh kemerini 8'e bastık. Hayırlı olsun. Üzerine şöyle bir 10x vereceğiz. Bunun yanında şöyle tak ucube kutsam ucube zenler bizim ruh kemerimizi basarken yardımcı oldu. Ateş ayakkabısı için Zero'ya teşekkürler. Hesabın eksikleri artık biri bir uzaklaşıyor. Ev sonu çok güzel. Ruh kemeri bir hasar denemesi yapacağım. Hemen şunun artısını basalım ama para yok. Bugün basmayız belki. Para bulunca basarız abi diyelim. Canlar günün sonunda hasarımızı test etmeye geldik. Bu arada 10 kritik 1500 IP geldi. Bu arada canlı 20K'ya doğru çıktı. Canavar zırhı deneyeceğim. Sonra da normal zırhı deneyeceğim. Hasar farkı. Yani iki canavar ne kadar oynatacak acaba falan filan. Bunda 30 STR var, onda yok gibisinden. Şu anki hasarımız 7K'dan 14K'ya gibi. Çok tatlı. Canavarlı zırhı giyeyim bir de. Şöyleciğime. Bunda biraz daha az oluyor. Herhalde üzerindeki STR'nin yoksunluğundan. Tabii ki artı bastıkça canavarın artmasıyla hasar daha da artacak. Bir de ayakkabıyı çıkartıp artı onun metni erittik bu arada ya. Dur diğer metine gidelim. Canlar şöyle güzel bir şey oldu. İkisinden başını kestim. Başılardan yumurta attı ikisinden de ve hasarımızın 15K olmasının elitliği. Şöyle sağ olsun Çokonat'ta arttırma vardı. Direkt 5 efsun yaptı. 2 tane bağlı efsun attı. 5 kritik geldi yalan atış ayakkabısına da. Hasarımızı 10 numara arttırdı. İtem tanıtımı yapacağım. Şöyle bir unlucky'miz var canlar. Zırhı yanlışlıkla artı 6 yaptım. Yani taş ekliyordum. Kırık taş olunca kutsamayla attık biz de yani. Kutsamayla herhalde beta zırhı artı 6 yapamayız dedik. Artı 6 oldu. Düşürmek için titan dioksit de basılmaz. Şimdi bari artı o kadar basmışken titan dioksitte bir 7-7 inelim falan diyoruz. Madame Coco imdadımıza yetişti. Bakalım duruma göre bunu basacağız. Hayırlısı yani, böyle bir şanssızlık yaşadık. Evet canlar, size şöyle bir haberim var. Destekçilerimizin birinci sırada olan adamı Madame Coco sağ olsun. Bir efsun attı. 10 kritik 1500 bir 15 ok 5 bayılmalı bir atış ayakkabısı oldu artık. Yani sağ olsun kendisine çok teşekkür ederim tekrardan. Bizim zırh da artı 6 oldu. 7'ye bir titan dioksit ayarladık. 7 deneyecek. Ve onun yeri var, oraya gitti, gelecek şimdi. Hem mutluyum hem üzgünüm, öyle enteresan bir şey. Canlar hatırlarsınız ki biz bir ara Lemur Prens kesiyorduk. Bir de böyle bir boss vardı. Tek atıyordu o dönemde. Şimdi kesiyoruz. Bir kere yaşam bastım. Son canda belki saçmalar diye. Onun dışında hiç yaşam basmadan kestik. Hayırlı uğurlu olsun. Eldiven takmaya gerek yok. Her türlü atıyor herhalde sandık. Tecüzü gayet afiyet. Muharebe artı 6 da atıyor. 7 atan hangisiydi acaba? Aha, karanlığın sandığı. Kanka o zaman 6CH bunu bir keselim ya Sefa. Canlar çok kısa bir sürede 6C'yi de kestik ama diğer boss'un çıkma süresini bilmiyoruz. Yani tahminimiz 15-20 dakika ama bakalım bekleyeceğiz. Bir kere daha kesip gideriz, belki kesmeyiz. Sandıkları sizle beraber açmak istedim. Şöyle ilkini açayım hemen sizlerle beraber. Sonra tak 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 hiç bekletmeden açacağım zaten. Tak. Gece gölgesi. Boş boş boş. Tak. Son anda belki bir şey verir diye düşündüm ama enti abi, yapacak bir şey yok. Evet, ilk defa peti bir üst seviyeye taşıyacağım şu anda. Gelişmeye herhalde bu nesneleri koyuyorum Sefa rastgele bir şekilde kanka. Sonra afiyet diyorum kendisine. Ve level 41 oldu. Şu anda bana verdiği totaldeki şeyi hemen size göstereyim. Ha, simya mı kapalı benim, pardon. Şöyle başlığı gönderelim. Tipi de güzel. Balıkçı Sefa. Sefa da her zaman kalbimizde mesaj veriyor. Tam 20k can var desek buradan bize yalandan 1k kafadan veriyor. Daha level atladıkça daha da uçacak, bilmem ne olacak. PO abi. Evet canlar, şu bizim cennet vardı artı 4. Buna 5 bastım. Şimdi 6 basacağım ekstra, bir de lanet kitabı görevine geçtik. Videoda gösterdim mi hatırlamıyorum. Bir daha veriyorum. Adamsın, ikisini de kabul etti. Bana bir özüt lazım bir de. Bunları kabul etmesi bir zamandan sonra zor oluyor. Ama benim bir şansım var. Bir sunucuda eğer kabul ediyorsa biyolog görevlerini hepsini sürekli kabul ediyor. Ork dışında maksimum bir kere falan yapmıştır. Nazar değmesin diyelim. Burada da cenneti 6 basalım. 2 kritik ekstra gelecek. 2 kritik değerli bayağı bu arada. Tak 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 dedik. Hayırlı uğurlu olsun abi. Çok güzel, ilk kritiğimiz daha arttı. Canlar hemen şöyle cime taze taze alalım, açalım abi.
Üniversite 2 aslında.
Önce jeton açılırmış. Tak zümrüt, hakikat, dut. Çöpleri şöyle bir. Hakikat kitabı ne işe yarıyor bilmiyorum. Ama şunları atıp onların çöp olduğunu söyleyelim hemen şöyle insanlara. Tak tak tak. Birkaç tane daha çöp çıktı. Sonracıma tak tak tak. Titan kalkanı. Titan para ediyor mu? Hala.
Yani Titan çıktı da çok bir para edeceğini sanmıyorum. Açıyoruz. Altın kenet zort. Açıyoruz. Altın metalik boyayı bilmiyorum. Keşke iyi bir boya çıksaydı. Mavi olsaydı o da olmadı. NT diyelim. Herhalde kötü bir açım oldu. Gider ayak bir şöyle boss'u biliyorsunuz benim karım olur kendisi, şaka yapıyorum tabii ki. Onu bir kestik 6 kere. Hemen içinden çıkanları size bakalım. Ya bunları satsak bu arada bu benim 6 dakikam falan aldım maksimum. Çok basit para. Tanesi 4M, 4M'den 25M gibi bir para aldım 4-5 dakikada. Açıyorum ilkini. Yani bir kere de şu karanlığın sandığından bana tam dışında böyle paradan bir şey verebilir mi hiç? Acaba yaşanabiliyor mu böyle bir şey? İki şimşekli veriyor kanka bunu da. Evet yani hiçbir şey için yine öylesine yapmış olduk. Canlar yine öyle bir anda jotuna girdik. Artık sandıklardan bana da bir şey atsın da bir keyif alayım işten. Çünkü artık yapmamaya başlayacağım ben bu işi. Açıyorum açıyorum. Mavi boya çıkıyor Sefa. Mavi boya çıkıyor Sefa. Devam edelim. Tak tak tak. Ben mesela bir tane daha mavi boya istiyorum. Çok bir şey istiyorum. Olasılık aynı benim bildiğim kadarıyla.
Ben titandioksit istiyorum.
Titandioksit mi? Hemen ver abi titandioksit Sefa'ya bir tane. Ver ver. Ver bir tane. Titandioksit istiyoruz. Ah be, verdi sandım. Şekli benziyordu. Neyse NT.